Ahmet hoş geldin.
Sağ ol abi, hoş buldum.
Nasılsın?
İyi abi, çok şükür, sen nasılsın?
İyi Allah'a şükür, elhamdülillah. Ben de iyiyim.
İyi şükür.
Şimdi sana bir iş fırsatından bahsetmek istiyorum ama bu bir yani şöyle düşün, yatırım fırsatı olarak düşün.
Buyur abi, ne, ne işi? Tamam.
Sen her ay şöyle bir e, köşeye bir miktar para ayırabiliyor musun?
Hayır.
Hayır dedin şimdi. <laughs> Otomatikman o zaman yatırım fırsatından hani direkt o zaman e, sana bir ürün fırsatından bahsedeceğim. Dönüştürüyorum artık. E, şimdi evde sen şampuan, sabun, diş macunu, işte kahve gibi ürünlerden kullanıyor musun?
Zaten kullanıyorum.
Yani bunlar için aylık ne kadar bir harcaman oluyor?
Abi yine iki üç bin harcıyoruz.
iki üç bin çok güzel. Şimdi e,
Çünkü kahveyi çok içiyoruz.
kahveyi çok içiyorsunuz.
Yani zaten diş macunu da kullanıyoruz. Şampuan da kullanıyoruz.
Evet, evet, güzel. Şimdi bizde bir firma var, D X N diye uluslararası çalışan bir firma.
Tamam.
Bunun ürünleri var. Bu ürünleri tavsiye ticaret modeli üzerinden pazarlaması yapılıyor.
Tamam.
Bundan dolayı da şimdi bir A S P denilen bir sistemi var. A S P sisteminde e, yüksek primler veriyor. Kişileri işte motive etmek, işte kazanç sağlamak açısından hem ürün kullanıyorsun, sağlık seviyen yükseliyor kullandığın ürünlerle birlikte.
Tamam.
Hem de bu A S P sistemiyle birlikte işe girer girmez varlık seviyende yükselmeler oluyor. Primleri çünkü bayağı yüksek.
Tamam.
Nasıl olacak? Ben e, sana ondan biraz bahsedeyim. Bu ürünlerin karşılığında bir uluslararası şirket olduğu için bir puan değerleri var. Şirket diyor ki toplamda bir ay içerisinde yüz puan topladığın zaman ben sana satın almış olduğun ürünler üzerinden prim veririm.
Tamam.
Eğer bunu A S P paketi şeklinde alırsan A S P paketini bir sefer alabiliyorsun.
Tamam.
Aldığın bedel kadar ben sana bir indirim hesabı tanımlarım. O indirimi de sonraki alışverişlerinde yüzde on olarak kullanabilirsin diyor. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi mesela ben şöyle söyleyeyim. yüz puan aşağı yukarı işte aldığın ürünlere göre değişiyor ama ortalama üç bin T L civarında bir rakam yapıyor diyelim. Tamam mı?
Tamam.
üç bin T L'lik ürün aldın sen, A S P paketi olarak aldığın zaman sana üç bin T L'lik indirim sağlayacak şirket. Tamam mı? <clears throat> İstediğin ürünü al, fark etmiyor. Sabun, şampuan, kahve, bunlardan oluşan bir kombinasyon. Kendin seç, kendin beğendiğin kahveyi al. Hani şu, illaki şu ürün olacak diye bir seçeneği yok.
Tamam. Bir şey yok.
Bir sürü ürün çeşidi var burada görmüş olduğun. Onlardan dilediğin ürünleri seçebiliyorsun.
Tamam.
Böyle bir sistem. Bunları aldın. Tabii üç bin lirayı e, bu şeye harcadın. Ne kazanacaksın değil mi?
Aynen. Bunu şimdi ben üç bin liraya yatırdım. Bana gelen ne olacak?
Şimdi buradaki e, ilk etapta sana bir prim vermiyor. Çünkü sana bir indirim hesabı tanımladığı için sana bir kazanç doğmuyor orada.
Tamam. Tamam.
Ama Diyor ki sen bunu diyor bu ürünleri kullan. Kullandıktan sonra zaten memnun kalırsan eğer tavsiye etmeye de başlayacaksın doğal olarak. Ama sen otomatikman hani bunu ticaret açısından düşündüğün için hemen başla tavsiye etmeye.
Tamam.
E, ayda üç kişiye tavsiye et.
Tamam.
Aldı, ayda üç kişiye tavsiye edince ne olacak?
Ne olacak söyle abi.
Bunu dört ay üst üste yapınca tabii ki bunu tavsiye ettiğin kişilerin de yapması e, gerekiyor.
Onlar da alışveriş yapması lazım.
Tabii onların da aynı şekilde aynı sistemi kullanması gerekiyor. Bunun bir matematiksel modeli var. Dağıtılan primlerin oranları var. yüzde altmış S V üzerinden e, birinci sıra, ikinci sıra yüzde on, üçüncü sıra yüzde beş şeklinde böyle gidiyor. E, dolayısıyla dördüncü ayın sonunda toplamda sen elli bin liraya yakın para kazanmış oluyorsun. Bu sistemle birlikte.
Nasıl? Nasıl oluyor?
İşte dediğim gibi tavsiye ettiğin ürünlerden sana prim e, veriyor ya. Şimdi üç bin liralık ürünü sen satışını yaptın bir kişiye.
Peki. Tamam.
Onun S V'si aşağı yukarı bin beş yüz T L civarında.
Peki ben e, o üç bin alışverişi alacağım senden ya da şirketten. Doğru mu?
Evet.
Onlar kendim kullanırım yoksa onları satacağım ben. Nasıl yapacağım?
İster kendin kullan, ister satışını yap. Yani orada, orada sen serbestsin.
Şimdi diyelim sabun.
Parakende olarak da satışını yapabilirsin. Şirketin şimdi bir, belli bir sistemi var. Zaten üye olur olmaz sen direkt yüzde otuz üç indirimli fiyatlarla satın alıyorsun.
Hı,
Parakende satış fiyatlarıyla almıyorsun. Yani bu seçmiş olduğun ürünlerin tamamını üye fiyatlarıyla alıyorsun.
anladım. Anladım.
Hı.
Peki e, sen şey diyorsun. Hani şimdi en önemli kahve, sabun, diş macunu, şampuan, doğru mu?
Ne istersen, yani hangi ürünü istiyorsan onu alacaksın.
Hani şu an
Sen, seni zorlamıyoruz.
şu an ev kullanımı kullanışını diyorum ben. Kahve. Doğru mu?
Evet, evet.
Diyelim kahve ne kadar şu an?
Kahvenin fiyatı şimdi e, mesela siyah kahvemiz e, geliş fiyatı aşağı yukarı on dolar civarında. Yani üç yüz yirmi beş lira gibi bir rakam yapıyor şu anda.
Tamam. Güzel. Peki e, sen on dolar diyorsun, doğru mu? Ben on dolardan olarak satacağım yoksa fazla üstün koysam satsam olur mu? Sıkıntı olmaz.
Şirketin belirlemiş olduğu bir e, fiyat listesi var. Parakende satış fiyatları var. O parakende satış fiyatlarının altına üstüne çıkmanı istemiyoruz. Ama insanlar kendiliğinden bir şeyler yapıyor.
Hı.
Ona da hani şirket müdahale etme şansı olmuyor gö- görmediği için.
Belki, belki ş-
Ama biz düzenli hani satış fiyatları üzerinden satılmasını istiyoruz.
ş- o şirket sadece Türkiye'de mi var yoksa?
Şirket uluslararası bir şirket. Yani tüm dünyada aşağı yukarı yüz doksan ülkede faaliyet gösteren bir şirket. altmış iki ülkede direkt e, ofis ve böyle servis center hizmet merkezleri var.
Tamam.
İnsanlar gidip ürünlerini direkt e, alabiliyor. Online ticarette de alabiliyor. Yani mesela bilmiyorum senin Almanya'da tanıdıkların varsa, İngiltere'de tanıdıkların varsa, Amerika'da tanıdıkların varsa veyahut da e, sosyal medya vasıtasıyla tanışabilirsin. Hiç fark etmiyor.
Tamam.
Oralardan bu ürünlerin reklamını yaparak müşteri bulabilirsin. D X N müşterisi. Senin bir e, üye kodun oluyor.
Tamam.
Aynı T C kimlik numarası gibi D X N'de de bir üye numarası var. O üye, üye numarası üzerinden e, bir link sağlayarak insanları kayıt yapabiliyorsun. Onların da bir üye numarası oluyor. Onlar da kendilerine kayıt yapabiliyor.
Tamam.
Sistem bu şekilde. Ürünleri alıyorsun. A S P sistemiyle ürün aldığın zaman sana böyle bir yüksek prim kazandırıyor. Niye? Seni desteklemek maksadıyla.
Sen şimdi şey diyorsun bana, buradan alışverişini al.
Hı. Evet.
Buradan da çalış.
Evet.
Para kazan. Ee, şimdi bana kahve biraz pahalı geldi. Marketten kahvelerden. Biraz bana pahalı, pahalı gibi geldi. Yani şimdi sen şey diyorsun on dolar civarında, doğru mu?
Şimdi doğru.
Şimdi on dolar üç yüz elli civarında yapıyor, doğru mu? üç yüz kırk üç yüz elli arası.
Doğru. Doğru. Markette sen ne kadar alıyorsun kahve mesela?
Ya şimdi marketten baksan iki yüz ya da iki yüz elli en fazla.
Evet.
Şimdi sen burada bana şey diyor, buradan al diyorsun. Bunun özelliği ne kahvenin?
Şimdi tabii ki yani onu herkes yapıyor. Direkt hani marketteki ürünlerle D X N ürünlerini mukayese ediyor. Şimdi e, buradaki düştüğümüz hata şu. Bunlar bir birincisi organik kahve. Şimdi pazara gittiğin zaman da hani görmüşsündür.
Tamam.
Şimdi organik e, satan yerler falan da var bazı pazarlarda.
Var. Var.
E şimdi organik ürünlerin fiyatları domates bir yerde on liraysa bir yerde yüz liraya kadar çıkıyor. Organik olduğu için.
Aynen. Aynen.
E şimdi bunda da böyle kahvenin organik e, olması maliyeti artıran bir unsur. İkincisi bunun içerisinde değerli ham maddeler var. Nedir onlar? İşte reishi mantarı, ganoderma, işte cordyceps, aslan yelesi mantarı gibi hani seçeceğin kahveye göre değerli bir ham madde var. Bunların fiyatları zaten çok çok yüksek. E bunun içerisinde bu olduğu için bu süper gıda kategorisinde olan bir ham madde e, fiyatı doğal olarak artırıyor. Ama bu sana sağlık bakımından da bir fayda getiriyor. Diğer içtiğin kahveler senin sağlık bakımından işte e, yararlı zararlı bir şey demeyeyim o konuda ama bu içtiğin kahveler senin sağlık kademeni yavaş yavaş yükseltmeye başlıyor.
Evet.
Öyle bir getirisi var sana da.
Al sürekli buradan kullan diyorsun.
Aynen. Yani içtiğin kahve nedir ben bilmiyorum. Hani marketten aldığın kahve nedir bilmiyorum. Önemli değil. O kahveyi bırak, bu kahvelerden tüketmeye başla. Sen bir kutu kahveyi içtikten sonra zaten sen kendinde değişimleri gözlemleyeceksin yani. Kendin farkına varacaksın.
Anladım.
Hani tavsiye edip etmemek konusu sana kalmış olan bir şey. Ürünü kullandın, beğendin. İnsanlar normalde zaten tavsiye etmeye başlıyor böyle şeyleri.
Aynen.
Sen de memnun kalırsan tavsiye edersin. Ama ticaret açısından düşünürsen direkt hani e, bir ürünü alacağım satacağım mantığıyla e, her ürünün bir alıcısı var netice itibariyle.
İnternetten internetten üzeri diyorsun.
Kahve isteyenlere kahve şeklinde sunum yapabilirsin.
İnternetten üzerinden çalıştım diyorsun.
Nereden istersen çalış. İster kendi kişisel bölgenden tabii, ister internet, sosyal medya üzerinden bütün dünyaya çalışabilirsin.
Çevrimi olarak. Peki bir yasağı var mı? Şimdi ben gireceğim. Bir yasağı var mı mesela?
Yasak derken
Devletten üzerinden.
ya şimdi mesela biz bu ganoderma olsun, işte aslan yelesi mantarı olsun, bu
Şimdi ben ilan yaptım diyelim. Facebook'ta ya da her neyse sosyal medyada. Doğru mu? Bana bir zararı gelecek mi?
şimdi nasıl ilan yapacağına bağlı olan bir şey. Şunu anlatayım. Şimdi bu e, ganoderma olsun, reishi mantarı, aslan yelesi mantarı, cordyceps, bunlar hani süper gıda kategorisinde yer alan ham maddeler. Üzerinde bilim adamları çalışıyor. Ganoderma'nın üzerinde dört binden fazla makale çalışması var. Şimdi bunların sağlık bakımından etkileri var. Şimdi direkt ürünlerin sağlık bakımından beyanını yaparsan o biraz sıkıntı doğuruyor. Yani onu yapmaman zaten şirket tarafından isteniyor.
Hı,
Zaten sen kullan, kendin gör. Biz onu istiyoruz. Hani şu şuna yarar, bu buna yarar diye bir şey söz konusu değil bizde.
anladım.
Bu ne yapıyor? Sen bu kahveyi içtikçe zaten vücudunu iyileştirmeye başlıyor. Vücut da kendi kendini iyileştiriyor. Senin hangi hastalığın varsa o bizi ilgilendirmiyor. Yani vücut kendi kendini iyileştiriyor.
Ben fayda ben ben fayda olarak demiyorum. Yani şimdi sen burayı açmışsın.
Tamam.
Ee, devletten bir sıkıntı olmuyor değil mi senin için?
Devlet, benim her şeyim yasal. Vergimi veriyorum.
Her her şey serbest yani.
Tabii. Tabii tabii. D X N açısından da mesela ben burada İzmir'in hizmet merkezi yöneticisiyim.
Hı,
Oradan da sözleşmemiz var. Her şey yasal.
hı,
Burada sen ürünlerini aldığın zaman zaten puanların işleniyor sistemde direkt.
anladım.
D X N'de merkezden aldığın ürünle burada aldığın ürünler arasında hiçbir fark yok. Ne fiyat açısından, ne ürün kalitesi açısından, ne puan açısından. Hepsi aynı.
Anladım.
Başka sormak istediğim bir şey varsa, yani sistem bu. Tavsiye ticaret modelimiz var. Tavsiye ticaret modeli üzerinden bu ürünler, hani tükettiğimiz ürünler. Bak sen de söylüyorsun işte şampuan, sabun kullanıyorum evde, diş macunu kullanıyorum.
Her, her ev kullanıyor. Bir tek ben değil.
Heh.
Zengin olsa, fakir de olsa onu kullanıyor zaten.
Bu kullanmış olduğumuz ürünler üzerinden biz kendimiz de para kazanıyoruz. Yani D X N bize prim ödüyor. Sen bu kadarlık ürün benden aldın, al sana diyor prim. Mesela onu veriyor.
Anladım.
Artı tavsiye ettim bir de Tavsiye ettiğin kişiler üzerinden de sana prim ödüyor. Kim ödüyor? D X N ödüyor.
Hı. Ben o kişiden para almam yani.
O kişiden almıyorsun. O kişi kendi aynı üyelik sistemiyle ben kaç parayı alıyorsam o da aynı fiyatlara alıyor ürünü.
Anladım.
Ama prim sistemini de D X N belirliyor. Sen daha önceden gelmişsin, daha çok satışlar yapmışsın, daha çok kişiyi e, şirkete kazandırmışsın. Ona göre bir kariyerleri var. Kariyerlerin yüksek oluyor, kazancın da yükseliyor bu şekilde.
Anladım.
E tabi haliyle bu bir ticaret olduğu için senin hani üç tane satman başka bir şey, bin tane satman başka bir şey.
Aynen.
Ekipler zaten e, yavaş yavaş çoğalmaya başladığı zaman kendi kendine katlanarak giden bir sistem bu.
Tamam abi, ben şey yapayım, bir düşüneyim. Evdekilerle bir konuşayım. Olursa sana dönerim ya da buraya tekrar gelirim.
Tamam, güzel ama düşünecek ne var? Şimdi ben onu merak ediyorum. Şimdi sistem sana mantıklı geldi mi?
Ya mantıklı geldi. Değil, değil bir şey yok. Mantıklı geldi ama şimdi bana bu şeyleri yeni görüyorum. Sen şey diyorsun, gel çal- beraber çalışalım, bu kahveden iç. Tamam mı?
Şöyle, ben sana mesela ekstra bir masraf yapmanı istemiyorum.
Mas, masraf, masraf.
Bu bir ticaret. Bak şimdi şöyle düşün.
Ben masraftan düşünmüyorum.
Ha şimdi zaten mesela sen ürünü alacaksın.
Zaten alıyorum dışarıdan.
Zaten alıyorsun.
Marketten alıyorum.
Diş macunu alıyorsun, sabun alıyorsun. Ben diyorum ki sana o ürünleri getir buradan değiştir. Ha belki burada biraz daha fazla para ödeyebilirsin. Orada iki bin lira ödedim, burada üç bin lira ödeyeceksin. dört bin lira ödeyeceksin veyahut da bilemiyorum. Ne kadar ürün alırsan. Tamam mı?
Anladım.
Biraz daha fazla ödeyeceksin ama boş vakitlerinde, şimdi sen ne iş yapıyordun?
İleride koltuk dışı.
Koltuk döşeme. Şimdi senin mesela e, mesai bitiminden sonra eve gidiyorsun. Bir istirahat zamanın oluyor, dinlenme zamanın oluyor.
Aynen. Evet, evet.
Orada yani insanlara alo işte böyle böyle bir sistem var. Ben girdim, bu ürünleri kullanmaya başladım, memnun kaldım. Sen de dener misin? Hem ürün bana güzel gelmeye başladı kalite açısından hem de para kazandırıyor. Sen de dener misin? Tarzında mesela girişimlerde bulunup bu işi sen de yaygınlaştırabilirsin.
Anladım.
Hani gayet basit.
Tamam.
Düşünecek üzerinde hani ne var ben onu anlamıyorum.
Tamam abi. O zaman başlayayım. Allah'ın izniyle.